Selam takipçilerim. Ee, yemek hazırlıkları başladı. Salata yapacağım biraz sonra.
Doğal köy domatesi.
Sebzelerimi yıkadım. Doğal.
Köy domatesi.
Köy domatesi Yenikent'ten geldi. Ee, kavurma. Dün babam <laughs> ne diyordu babam? <laughs> Kavurma yemiyorum, gözlerim görmüyor, öleceğim herhalde demiş. <laughs> Onun için ben de kavurma yaptım. Normalde saç kavurması yapacaktım ama domates biber karıştırmak istemedim içine. Sadece pilav ve kavurma yemek istedi. Eti çok seviyor babam. O yüzden bu da pilavım. Biraz etçi babamız. O yüzden saç kavurmasından vazgeçtik. İçine doğmuş galiba dün. Öleceğim herhalde, <laughs> kavurmayı çok canım istiyor demiş. <laughs> Neyse. <laughs> Salatamızı da yapalım. Cacığımı yaptım, hazırladım da. Ee, şimdi soframızı hazırlayacağız. Hoşça kalın.